Selam gençler. Bu seferki kar mı zarar mı da elli tane blight map'i yaptım. Şimdi bu map'leri yaparken nelere dikkat ettim? Düşen lootlar neler? Kar mı yaptım, zarar mı yaptım? Bunlara bakacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle yaptığım blight map'lerin hepsini yüz yetmiş beş quantity ve üstü yaptım. Ve hepsine Vaal Orb bastım. Çünkü Tainted Orb sadece Vaal'lı blight map'lerinde düşüyor. Normal blight map'lerde düşmüyor. Blight map'lerin hepsi tier on üç ve üstüydü. Yani kırmızı map'lerde ve hepsine de üç tane Crimson Oil bastım. Kutuları şanslı olmasını sağlıyor. Bunların yanında ekstra quantity'sini arttırmak için map'lerin Sacrifice fragmentları ve Mortal fragmentları kullandım. Sacrifice fragmentlar yüzde beş quantity ekliyor map'lere. Mortallar yüzde on ekliyor. Onları da ekstra quantity olarak kullanıyoruz. Blight maplerde map'in toplam quantity'sinin yüzde yirmisini kutulara yansıtıyor. Yani bu yüzden quantity'sini yapabildiğimiz kadar yüksek yapmamız gerekiyor. O yüzden bu fragmentları da kullanıyoruz. Şimdi bu loot'ta kar mı ettik, zarar mı ettik görmek için ben sadece aldığım oil'leri, Blight Ravaged map'leri ve stack deck'leri katacağım. Çünkü çok fazla kar yapıyoruz maplerde. Topladığım bütün loot'ları göstermeyeceğim. Chaos'dur, Alteration'dır falan. Çünkü sadece oil'ler, Ravaged Blight map'ler ve stack deck'ler karın ne kadar olduğunu gösteriyor. O yüzden diğerlerini katmayacağım. Burada sadece onları göstereceğim. Burada ben kendi oil'lerimin hepsini çıkardım. Burada sadece Blight Map'ten düşen oil'ler var. Burada düşen oil'lerin hepsini ben Crimson ve üstü olacak şekilde çevirdim. elli tane Blight Map T F T'de alırsanız dört buçuk Exalt'a geliyor. Yani maliyeti bize dört buçuk Exalt. Eksi dört buçuktan başlıyoruz. Burada Taint oil'lerin üç tane düştü. Bunların tanesi bir buçuk Exalt. üç tane satarsak dört buçuk Exalt. Yani sadece Taint oil'ler bile bütün Blight Map'lerin fiyatını karşılıyor. Ama Taint oil'ler biraz nadir düşmesi. Yani o yüzden size gelmeyebilir. Burada benim biraz şansım da var. Golden Oil'ler sekiz tane düştü. otuz sekiz Chaos'tan bir nokta sekiz Exalt. Gayet iyi. Diğer oil'ler de giderek azalıyor. Ravaged Blight Map'lerden toplam yirmi dört tane düştü. Bunların on tanesini bir Exalt'ı satıyorlar T F T'den. Yani buraya iki buçuk Exalt diyebiliriz. Stack Deck'lerde beş yüz beş tane düştü ve bu beş buçuk Exalt'a denk geliyor. Yani biz sadece oil'ler, Stack Deck'ler ve Ravaged Map'lerden on Exalt'a yakın bir fiyat çıkıyor. Sadece bunlardan bizim altı buçuk Exalt karımız var. Bu Blight Map'lerden çok fazla Chaos, Scarab falan da düşüyor. Onları katmadan. Yani Blight Map'leri kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Çok fazla karı oluyor. Şimdi bu beş tane Stack Deck'i ben açacağım. Bunları satabilirsiniz tabii sizin tercihiniz ama ben açmayı tercih ediyorum bunlarda. Son olarak onların loot'unu da gösterip videoyu bitireceğim. Sonuç olarak Blight Map'leri yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle quantity'sini yüksek tutun. Kullanabiliyorsanız Crimson Oil kullanın. Her türlü karınız olacaktır. Blight Map'ler de çok ucuza yani. elli tanesi de dört buçuk Exalt'a her türlü alabilirsiniz. Şimdi stack deck'lere geçelim. Stack deck'leri her seferinde farklı bir yerde açıyorum. Bu sefer labirentte açacağım. Hızlı hızlı açacağım bunları. İyi bir şey düşerse oralarda durdururum.
Evet, beş yüz tane stack deck'i açtık. iki tane Nurse kartı, bir tane Winter's, Winter's Embrace, Seven Years of Bad Luck ve bir tane doktor çıktı. beş yüz taneye göre ortalama şanslı bence. Doktor biraz şanslı ama diğerleri normal. Doktorun tanesi on iki Exalt. Seven Years of Bad Luck iki Exalt'tan gidiyor. Bu on beş Chaos. Bu da yirmi altı Chaos. Yani açınca kar ettik. <laughs> Doktor çıkmasaydı ama zarardaydık büyük ihtimal.